Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün sizler için Gönen'e hemen 6 kilometre mesafede, köye ise 400 metre mesafede 22.200 metrekare resmi kadastral yola 30 metreden fazla cephesi olan çok güzel bir arazinin çekimi için geldik. Bölgemiz hakimde Gönen Ovası'nı çok güzel görüyor. Ulaşım çok güzel, asfalt yola cephe. Bu güzel yerimize gelin hep beraber tanıyalım. Evet sevgili takipçilerimiz. Şöyle hemen karşım Gönen bölge, Gönen bölgesi. Bakın hemen köyümüz de sağımızda. Evet, çok yakın. Çok güzel bir bölge. Yerimizin şu an en zirve noktasındayız. Bu kesim biraz düz bir kesim. Şöyle aşağı doğru gittiğimizde hafif bir yola doğru meyilimiz var. Arabayla buraya kadar geldik. Bakın toprak yapısı çok güzel, kara toprak. Ufak taşlarımız var. Yerler taş olmadan olmaz. Bakın yerimizin içerisinde sizlerle devam ediyorum. Yerimiz bakın karşıki ağaçlara kadar devam ediyor. Çok güzel tatlı bir meyili var. Hemen yola çıkışı da orada zaten. Yaklaşık 30 metreden fazla yola cephemiz var. Şöyle göstereyim. Köyümüze doğru gelen asfalt yolumuz da burası. Hemen Gönen'de şu çamların, gözüken çamların arka tarafı da Gönen. Gönen de silüetten gözüküyor. Şöyle biraz daha zoomlamaya çalışayım sizler için. Bakın biraz pus var ama gayet net Gönen'de gözüküyor. Gönen'e yakın konumda. Bölgede hayvan çiftlikleri var. Çok güzel mera var. Çok büyük geniş bir mera alanı var. Yine arka taraf keçi bakmak isteyenler, şey yapmak isteyenler için bakın komple çok güzel ormanlık alanlar devam ediyor bölgede. Çok güzel bir nokta. Bölgede peki ne yapılabilir? Yerimiz 22.200 metrekare resmi kadastral yolu cephesi olduğu için içine ev yapabiliriz. 10 dönümü geçtiği için tarla aslında. Onun dışında ne yapabiliriz? Bölgede su kaynakları var. Hemen yan tarlamızda drone görüntülerinde de izlerseniz göreceksiniz. Su kuyusu var. Altımızda az ilerimizde çeşme var. Bak karşıda çiftlikler var. Şurada da bir çiftliğimiz var. Yani onun üst tarafında Bir çiftliğimiz daha var. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir çiftliğimiz var. Hemen onun sağında bir çiftliğimiz daha var. Ya bölge hayvancılık için zaten biçilmiş kaftan. Şehre yakın olayım, ilçe merkezine yakın olayım diyorsanız gene çok güzel bir arazi. Her zaman çıkmayacak son arazilerimizden biri. Yani hem böyle büyük, hem Gönen'e yakın, hem fiyat olarak Gönen'in emsal fiyatlarının altında böyle araziler ne yazık ki artık çok nadir çıkıyor. Bu güzel yerimiz bakalım kime nasip olacak. Şöyle yerimizi tekrar tarif edeyim. Arka noktada bakın şu an kameramanın drone çekimi yaptığı bölge arka sınırımız. Şöyle devam ediyorum. Bakın sınır hattımızı gösteriyorum. Şu ağaç bir sınırımız. Yine oradan çalıların olduğu yerden gidiyor. Bakın şurada bir sivri burun gibi giriyor düz alanda. Ondan sonra şu buğday ekili yere kadar devam ediyor. Bakın buğday ekili yerden sınırı anlarsınız. Bakın buradan direkt aşağı doğru devam ediyor. Şu ağaçlara doğru. Yine buradan bir kol çıkıyor aşağı doğru yaklaşık biz burada göremiyoruz 40 metre civarı. Hemen yola bağlanıyor. Yoldan geliyor, orada bir burun gibi geliyor. Drone görüntülerini çok net göreceksiniz. Çalıların oradan böyle devam ediyor yerimiz. Burada da üst noktaya geliyor. Burada hayvancılık dışında, ev dışında ne yapılabilir? Bu bölgede ceviz ekimi çok yapılıyor. Zeytin ekimi çok yapılıyor. Bakın yeni ekilmiş. Karşıma hemen zeytin ekilmiş. Yeni ekmişler. Drone görüntüleri göreceksiniz. Etrafta zeytin ekili çok yer var. Normalde bu bölgede pek zeytin ekmiyorlardı ama son yıllarda çoğaldı. Kuytu kalıyor biraz. Soğuk rüzgarları almıyor. Şu an şu yönüm benim güney yönüm. Hemen arka yönüme dönüyorum. Kuzey yönümde ise tepe olduğu için biraz rüzgarlardan, soğuk rüzgarlardan biraz daha az etkileniyor. O yüzden zeytin ekimi çok yapılıyor. Bakın şu yamaçlar zaten hep eski zeytinler. Bakın şurada var. Şu arabaya doğru bakın. Bunlar zeytinlik, eski zeytinlikler. Yani zeytin ekimi yapabilirsiniz. Onun dışında ceviz ekimi yapabilirsiniz. Elma, armut, kiraz bunları zaten bölge itibariyle güzel olan şeyler yapabilirsiniz. Yerimiz şöyle toprak yapısı olarak humuslu bir güzel bir toprağımız var. Bakın toprak yapısı olarak güzel bir bölge. Yani bu burada çoğu arzu ettiğimiz şeyi yapabileceğimiz güzel bir bölge. Bakalım bu güzel yerimiz kimin olacak diyoruz. Sizleri drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.